Ben kopya geçeyim.
Ne?
Ben co-pilot değilim şimdi.
Ben kopya Evet, ben ondan dedim de.
Tamam, ben tam geçecektim sen gibi.
Oğlum biriniz geçin işte.
Pardon.
Umut sabah sabah çatışma.
Şefim 7 ay sonra devriyatımız izle.
Daraşıyoruz.
94 Omega
Daraşıyoruz. İllegallerle. Grand RP gibi amına koyayım.
10.86 geldi aklıma.
Sabahtır daraşıyoruz çocuklarla.
10.86. Şimdi aklıma geldi.
Ne olmuş?
10.86 diyecektim de Omega çıktı ağzımdan. O yüzden 10.08 verdim direkt.
Taraşıyoruz, taraşıyoruz. Yanlışlıkla raid atıldı, evet. Adam raid atacağımızı zannedip bütün eşyaları yanına alıyor. Adamı yakalıyoruz.
Mertcan kendi GPS'ini de ayarlasana.
Evdeki her şey bizde.
Güncelledim. Güncelleyememişim. Geldim şefim. Gelebilirim inşallah.
Abi 2 yeşil, 2 mor, 2 sarı, pardon 3 yeşil, 3 şablon, gaz bombası, P2000, 12 kelepçe, 85 madde X, bir polis anahtarı.
44.811 1080 silahına.
Kimden aldıysanız birazdan atarlar ona ekipten. Ha kırmızı, 4 tane polis kimliği. Neler neler aldık amına koyayım ya. 275 izli para ve ihbar şu çalıntı araç.